Çıldır Gölü'nün Çığlığı. Ardahan'ın Çıldır ilçesinde, Çıldır Gölü'nün kıyısında küçük bir köy olan Gölyüzü, soğuk ve kasvetli bir yerdi. Kışın göl tamamen donar, köyün etrafındaki dağlar karla kaplanırdı. Köylüler gölün sessizliğini bozmamaya özen gösterirdi. Çünkü eski bir efsaneye göre gölün derinliklerinde bir varlık yaşıyordu. Gölün gelini olarak bilinen bir ruh, 100 yıl önce bir gelin düğün gecesi göle atılmış ve boğulmuştu. O günden beri her kış gölün buzları çatırdadığında gelinin çığlıkları duyulurdu. Ancak 2025 yılının kışı bu efsaneyi bir korku gerçeğine dönüştürdü. Hikaye 22 yaşındaki Selim'in köyüne dönmesiyle başladı. Selim İstanbul'da yaşıyordu ama dedesi Hacı Osman'ın vefatından sonra miras işleri için köye gelmek zorunda kalmıştı. Dedesi gölün kıyısındaki eski bir evde yalnız yaşıyordu ve ölmeden önce garip şeyler anlatmıştı. "Gölün gelini uyanıyor," demiş. "Buzlar kırılmadan evi terk et." Selim bu sözleri batıl inançlara yordu ama köye vardığında bir şeylerin yanlış olduğunu hissetti. İlk gece. Gölün ilk çığlığı. Selim dedesinin evine yerleştiğinde hava çoktan kararmıştı. Göl evin hemen önündeydi ve tamamen donmuştu. Evde elektrik yoktu. Sadece dedesinin eski gaz lambası ışığı odayı aydınlatıyordu. Selim dedesinin eşyalarını toplarken bir günlük buldu. Sayfalar sararmıştı ve dedesinin titrek yazısıyla doluydu. Günlükte gölün gelininin hikayesi detaylıca anlatılıyordu. Gelin köyün ağalarından birine zorla verilmişti. Düğün gecesi kaçmaya çalıştı ama ağanın adamları onu göle attı. O gece gölün suyu kırmızıya boyandı. Gelin gölde bir ruha dönüştü. Her kış gölün buzları çatırdadığında birini alır. Selim bu hikayeyi okurken gülümsedi. "Köy masalı," dedi kendi kendine. Ama o gece saatler gece yarısını geçtiğinde gölden bir çığlık yükseldi. Ses öyle tiz ve korkunçtu ki Selim'in tüyleri diken diken oldu. Çığlık bir kadının ağlamasına dönüştü. Selim pencereden göle baktı. Buzun üzerinde hiçbir şey yoktu ama çığlık devam ediyordu. Tam o anda gaz lambası söndü.
Karanlıkta evin içinde bir hışırtı duydu. Sanki biri tahta zeminde yalın ayak yürüyordu. Selim cesaretini toplayıp lambayı tekrar yaktı ama ışık yandığında odanın köşesinde bir silüet gördü. Son beyaz bir gelinlik içindeydi ama yüzü yoktu. Sadece siyah bir boşluk. Elleri gölden sızan suyla ıslak ve çamurluydu. "Beni gömdüler," diye fısıldadı. Ses Selim'in kulaklarında yankılandı. Selim korkudan dona kaldı. Gelin bir adım attı ve yere siyah bir su izi bıraktı. Selim çığlık atarak evden dışarı fırladı ama gölün kıyısına vardığında gelin yoktu. Sadece buzun üzerinde bir çift ıslak ayak izi kalmıştı. İkinci gece. Gölün çağrısı. Selim o geceyi köyün kahvesinde geçirdi. Köylülerden bazıları ona inanmadı ama yaşlılardan biri "Gölün gelini seni seçti," dedi. "Dedeni de seçmişti ama o kaçtı. Seni bırakmaz." Selim bu sözlerden sonra dedesinin günlüğünü daha dikkatli okudu. Günlükte gelinin ruhunu yatıştırmanın bir yolu yazıyordu. Gelin gömülmeyi bekler. Kemiklerini bulup gömmeli ve dua etmelisin. Ama göle dokunursan seni de alır. Selim ertesi gün gölün çevresini araştırmaya karar verdi. Gölün kıyısında dedesinin bahsettiği bir mağara vardı. Mağaraya vardığında içeride eski bir sandık buldu. Sandığı açtığında içinde bir gelinlik ve birkaç kemik parçası vardı. Kemikler siyah bir sıvıyla kaplıydı ve dokunduğunda Selim'in elini yaktı. Selim kemikleri bir beze sardı ve gömmek için köyün mezarlığına götürmeye karar verdi. Ancak o gece gölün buzları çatırdamaya başladı. Selim mezarlığa giderken gölden bir ses yükseldi. "Beni bırakma." Ses öyle güçlüydü ki Selim'in kulakları uğuldamaya başladı. Gölün buzları kırıldı ve sudan bir şekil yükseldi. Gölün gelini. Bu kez yüzü görünüyordu ama yüzü korkunçtu. Gözleri oyulmuş, dudakları kesilmiş, yanakları çürümüştü. Gelinlik kanla lekelenmişti. "Kemiklerim benim," diye bağırdı ve Selim'e doğru süzüldü. Selim koşarak mezarlığa ulaştı ama gelin peşindeydi. Mezarı kazarken gelinin soğuk ellerini omzunda hissetti.
"Beni gömmeyeceksin," dedi. Ses boğuk ve öfkeliydi. Selim kazmayı bitirdi ve kemikleri mezara attı. Dualarını okurken gelin bir çığlık attı. Çığlık öyle güçlüydü ki mezarlıktaki taşlar titredi. Gelin aniden kayboldu. Selim rahat bir nefes aldı ama bu sadece bir an sürdü. Üçüncü gece. Lanetin bedeli. Selim eve döndüğünde her şeyin bittiğini sandı. Ama o gece gölden yükselen çığlıklar daha da arttı. Gölün suyu kırmızıya döndü ve köyün her yerini bir sis kapladı. Selim pencereden baktığında gölün kıyısında yüzlerce silüet gördü. Hepsi gelinlikli, hepsi çürümüş yüzlü. "Bizi gömdün ama lanet bitmedi," dediler bir ağızdan. Selim korkudan dona kaldı. Gölün gelini yalnız değildi. Yıllar boyunca göle atılan tüm kadınlar onunla birlikte uyanmıştı. Selim köyden kaçmaya karar verdi ama sis köyün her yerini kaplamıştı. Yolda köylülerin cesetlerini gördü. Hepsinin gözleri oyulmuş, yüzleri kesilmişti. Gölün gelini köyü tamamen ele geçirmişti. Selim arabasını çalıştırıp köyden çıkmaya çalıştı ama yolun sonunda gelin onu bekliyordu. Arabanın camına vurdu ve cam kanla kaplandı. "Sen bizimlesin," dedi. Selim arabayı sürmeye devam etti ama bir süre sonra araba durdu. Gölün kıyısına varmıştı. Gölün suyu Selim'i içine çekmeye başladı. Suyun içinde gelinin yüzü belirdi. "Bizi gömdün. Şimdi sıra sende," dedi. Selim suyun içinde çırpınırken gözleri oyuldu, dudakları kesildi. Son nefesinde gölün dibinde yüzlerce gelin gördü. Hepsi ona bakıyordu. Son, gölün yeni kurbanı. Ertesi sabah köy tamamen terk edilmiş bir halde bulundu. Gölün suyu yeniden berraklaşmıştı ama buzun üzerinde bir çift erkek ayakkabısı duruyordu. Selim'den geriye hiçbir iz kalmamıştı. O günden sonra Çıldır Gölü'nün buzları her çatırdadığında Selim'in çığlıkları duyulur oldu. Gölün gelini yeni bir kurban bulmuştu.